Dün akşam saat dokuz buçuk civarlarında üç tane Belçikalı kız dükkana girdi. E, direkt olarak buna geldiler. E, yüksük bu elimdeki. E, ondan sonra bunu almak istedi. Sonra da bana sordu, e, elli eurom var, bozabilir misiniz diye. E, biz de bozarız dedik. Sonra ben buradan kasaya doğru geçtim. E, o elli euro elinde buradayken ben ona para üstünü verdim. Ama o elli euroyu direkt olarak çantasına atmış. Çünkü bu kamera kayıtlarından da belli. elli euroyu çıkaracak elinde. Tamam. Ondan sonra geliyor, ben e, kıza para üstünü veriyorum ama kız şu anda da bakın görüldüğü gibi elli euroyu çantasına tekrardan geri koyuyor. Bunu ben görmüyorum. Ondan sonra e, para üstünü aldıktan sonra bu kızlar e, tam gidecekler. Ben bunun farkına varıyorum. Ondan sonra e, kızlar işte sesleniyorum. Diyorum ki e, siz elli euroyu bana vermeyi unuttunuz. Bir çantanızı kontrol eder misiniz diyorum. E, kızlar da diyor ki ya çıkarıyor elli eurosunu. Ben diyor size iki tane elli eurom vardı. Bir tanesini verdim. E, ama bir tanesi de bu diyor. Aslında o da yalan söylüyormuş. Daha sonra biz kamera kayıtlarına baktıktan sonra bunu e, algılıyoruz. E, e ondan sonra da tabii kızlar gittikten sonra da biz e, ne yapabiliriz'e bakıp kamera kayıtlarına bakıp polise e, gittik, şikayetçi olduk.